Hedef Taksi İsmet Paşa mücadelesiyle beraberiz bu akşam. İsmet Paşa'da misafir olarak Mustafa ve Okan var. Tolga mücadeleye başladı. Yunus. Olcan. Bıraktı Sercan. Geride döndü Enes. Sol çizgide topla buluşan Yunus döndü tekrar Enes'e. İsmet Paşa'nın önde baskısı var. Ömer'e doğru bir top. Serhan'ın müdahalesi var. Okan topu önünde buldu. Gitti rakibin üstüne, döndü geriye Serhan. Barış. Mustafa'yla, Mustafa'dan tekrar Barış'a. Kaan atladı. Tolga'da kaldı. Oğulcan'ın müdahalesi var orada. Top İsmet Paşalı oyuncularda. Kaan'da tekrar. Serhan. Serhan'dan riskli hareketler. Ömer'in presi vardı orada. Mustafa uzaklaştırdı. Top şimdi Özcan'da. Karşısında Oğulcan var. Döndü geriye Kaan'a. Kaan sağda Okan'la buluşturdu topu. Top hala Okan'da. Serhan. İsmet Paşa takımı bugün geride paslarla hücuma çıkmaya çalışıyor. Serhan Tolga'yla buluşturdu. Tolga. Okan. Bastı topa. Döndü geriye Tolga'ya. Tolga'nın arkasında rakibi vardı. Top kaybı gelecek mi oradan? Kazanamadılar. Taç İsmet Paşa'nın, en son Sercan'ın müdahalesi var orada. Okan tacı kullandı. Mustafa bıraktı Özcan. Özcan kaldırdı kafasını. Önündeki boş alanı değerlendirdi. Karşısında Sercan var. Bastı topa. Döndü geriye Serhan. Serhan. Serhan'ın pas attığı yerde savunma andı. Ömer topu önünde aldı. Şutunu çekti. Yandan out'a gitti. Maçın ilk şutu Hedef Taksi oyuncularından Ömer'den geldi. Doğuş oyuna başladı. Yunus'la. Yunus uzun oynayacak. Baktı ileriye. Ömer'e doğru. Ömer dokundu. Temas var mı orada Ömer'den? Etkili olabilecekleri bir pozisyondu. Dokunamadı Ömer orada. Mustafa bıraktı Özcan. Karşısında Olcan var. Özcan dribling halinde gitti Enes üstüne. Çekti geriye. Olcan'ın müdahalesi, Tolga'da kaldı top. Mustafa. Döndü ortadaki Okan. Okan çok sakin. Kaan'la 2'ye 1'e girdi. Okan önüne alır almaz vurdu Doğuş. Maçta tempo yükselmeye başladı. 2'ye 1'e girdi orada Okan. Kaan'la Ömer'in presi devam ediyor. Barış. Enes de taç atışı kullanacak. Kullandı. Diğer Enes'e doğru. Kontrolü iyi olmadı. Özcan kontrol etti. Sağda Okan'ı gördü. Okan şut pozisyonu. Şutunu çekti. Üstten out. Etkili bir şut yine Okan'dan. Sağ kenardan vurdu bu kez.
Doğuş başladı mücadeleye. Yunus karşısında Tolga var. İsmet Paşa takımı ön alanda hafif baskı yapıyor bu dakikalarda. Enes. Diğer verdi diğer Enes'e. Kaan'ın baskısı var. Mücadele devam ediyor. Düdük gelmedi. Top Enes'te tekrar verdi. Ömer çok iyi atladı. Mustafa'dan kritik bir müdahale. Top Barış'ta şimdi girdi ceza alanına, aldı top eline. Barış eliyle başlattı oyunu. Özcan'ın kontrolü iyi. Pasını verdi Okan. Önünde boş var. Okan çok iyi verdi pasını Tolga'ya. Tolga kontrol döndü. Çıkardı Özcan. Özcan vurdu. 2-0 oldu. Özcan attı. Organize geldi İsmet Paşa takımı. Okan'dan ters tarafa Tolga'ya çok iyi bas. Tolga Barı çok iyi gördü Özcan'ı. Özcan gelişini ayak içi plasıyla topu ağlara gönderdi. Skor 2-0 oldu. Yunus'tan uzun bir top Ömer'e doğru. Ömer'in arkasında Mustafa var. Ömer'in kontrolü iyi olmadı. Taç atışıyla mücadele devam edecek. Döndü kalecisi Barış'a. Ön alanda Ömer'in baskısı var yine. Okan. 2'ye 1'e girdi. Tolga ile arkada koşusunu gösteren Serhan var. Tekrar Tolga ile yine 2'ye 1'e girdi. Şut pozisyonu. Şutunu çekti. Direkten döndü. Arda arda yaptıkları 2'ye 1'lerle şut pozisyonu bulan Okan'ın şutu direkten döndü. İsmet Paşa etkili geldi. Kaan'la mücadelesi. Sercan sıyrıldı orada, çizgiye inmek isterken Serhan'ın müdahalesi var. Taç atışıyla mücadele devam edecek. Kullandı, hemen yine uzaklaştırdı Sercan. Oğulcan topla buluştu. Kontrolü iyi olmadı. Ayağından açtı. Özcan'ı bırakmadı. Atak devam ediyor. Oğulcan verdi. 2'ye 1'e girdi orada. Şut pozisyonu arıyor. Tekrar verdi. Yunus vurdu. Direkte patladı top. Müthiş bir şut geldi orada. Şimdi İsmet Paşa karşı atağa çıkıyor. Okan çok hızlı geldi. Verdi pası Tolga'ya. Tolga karşı karşıya şutunu çekti. Kaleci dönen top, top ağlarda. İsmet Paşa takımı direkten dönen topun ardından hızlı hücuma çıktı. Okan çok seri taşıdı topu. Tolga'ya verdi. Tolga ilk şutu kaleci Doğuş başarılı. Devamında pozisyon takip eden Tolga topu ağlara gönderdi. Okan'ın indirdiği yerde Ömer vardı. Top şimdi Sercan'la buluşturdu. Sercan Serhan'ın karşısında. Serhan bırakmadı. Serhan bugün kademelerde çok başarılı. İsmet Paşa'da hemen kullandı. Ömer kontrolü. Serhan yine orada. Ömer şutunu çekti. Nereye? Taca gitti top. Özcan Mustafa ile aldı verdi. Sıyrıldı rakibinden. Tolga ile 2'ye 1'e girmek istedi. Yunus'un müdahalesi, top Tolga'da kaldı yine. Tolga rakibi bırakmadı. Özcan direkt vurdu kaleye. Özcan bugün çatalı zorluyor.
Köşe vuruşu kullanacak. Hedef Taksi gerilerden gelen Oğulcan ve Yunus var. Ömer kaldırdı. Ömer kaldırmadı daha doğrusu. Arka tarafa kaldırmadı Ömer. Barış için kolay bir top oldu. Özcan'la hata çıkacak şimdi. İsmet Paşa topla buluşan isim Okan sıyrıldı Sercan'dan, şut açısı çekti şutunu. Top ağlarda 4-0 oldu. Çok hızlı çıktı. İsmet Paşa yine hata. Geride kalan Hedef Taksi oyuncuları vardı. Rakibinden sıyrıldı. Düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi Okan. Tersten bindiren Yunus var. Yunus'un kontrolü iyi olmadı. Yunus serbest vuruş. Hedef Taksi takımı etkili olabilecekleri bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Topun başında Enes var. Barajda Özcan var. Tek kişilik. Hakemin işareti bekleniyor. Düdük geldi. Direkt kaleye vuracak. Direkt kaleye vurdu üstten out. Yunus da oradaydı. Mustafa döndü tekrar Barış. Ömer'in ileride baskısı var. Barış ortada Tolga'yı gördü. Tolga bıraktı. Özcan. Özcan'dan güzel bir düşünce. Okan'a geçmeyen bir top oldu. Oğulcan indirdi Sercan'a. Sercan topun hakimiyetini kolay kolay kaybetmiyor. Okan'ın yaptığı serbest vuruş. Kart beklentisi var Sercan'ın bu pozisyonda. Sercan sert bir top. Barış müthiş çıkardı. Sercan çok iyi vurdu. Barış aynı güzellikte çıkardı. Köşe vuruşuyla mücadele devam edecek. Hedef Taksi. Ömer kaldırdığı yerde yine Barış var. Barış hava toplarında çok iyi. Hedef Taksi oyuncuları ısrarla kaldırmadılar köşe vuruşlarında topu. Arka tarafta uzun boylu Oğulcan ve Yunus var. İlk yarının sonuna geldik. Skor 4-0. İsmet Paşa üstünlüğüyle giriyoruz. Başladı Mustafa. Oynadı yanındaki Kaan. Kaan'dan Özcan gidiyor. Özcan Tolga'yı düşündü. Çok iyi düşündü. Araya giren isim Devrim. Taç atışıyla mücadele devam edecek. Özcan taç atışını kullanacak. Arkalardan gelen Mustafa var. Ön direkte Tolga ile buluşur. Tolga geri. Özcan vurdu. Kaleci Doğuş. İki güzel hareket izledik Özcan ve Doğuş'tan. Mustafa aynı noktadan 3. taç atışını kullandı. Kaan. Kaan Tolga'ya iyi kaldırdı topu. Tolga'nın kontrolü güzel. Döndü geriye Mustafa. Mustafa, Kaan. Baskı var orada Hedef Taksi oyuncularından. Tekrar Mustafa. Manu'dan sıyrılmaya çalışıyor. Hata geldi orada Mustafa'dan.
Taç atışı İsmet Paşa'nın dedi hakem. Yunus'un müdahalesi orada. Özcan çıkmaya çalışıyor. Çıkamadı oradan. Ömer. Okan mücadelesi. Okan bırakmadı. Mustafa uzun oynadı. Kaldırdı topu orada Mustafa. Tolga. Okan. Karşısında Oğulcan var. Sağda bindiren Kaan var. Kaan Okan anlaşmazlığı döndü en geriye. Atağa gelecek mi oradan? Barış kalesini terk etti. Barış'tan riskli hareketler. Top hala Barış'ta, verdi pasını Okan'a. Kaan Okan paslaşması Okan'ın önünde kaldı. Top şimdi Ömer'in önünde. Bıraktı Enes. Sercan. Karşısında Serhan var. Çekti sağa. Kaan geldi orada yardıma. Top hala Sercan'da. Şut açısı arıyor Sercan. Verdi pasını Enes'e. Enes vurabilecek mi? Okan sıkıştırdı orada Enes'i. Okan topu kazandı. Serbest vuruş geldi orada. Enes'e yapılan müdahale serbest vuruş olarak değerlendirdi hakem. 4-0'lık İsmet Paşa üstünlüğü devam ediyor. Topun başında Sercan var. İki kişilik bir İsmet Paşa var. Yunus da orada. Direkt kaleye de vurabilirler. Sercan direkt kaleye vurdu. Barajdan sekti. Köşe vuruşu kullanacak. Hedef Taksi. Sercan. Kaldırdı Yunus'a doğru. Yunus kafayı vurdu. Çizgide çıkaran isim Serhan. Kritik bir müdahale. Atak devam ediyor. Verdi pasını Ömer'e doğru. Mustafa uzaklaştırdı. Yunus çok iyi. Devrim şimdi topla buluştu. Karşısında Kaan var. Devrimden hata geldi orada. Özcan'la hata çıkıyor. Verdi pasını Tolga'ya. Tolga'nın kontrolü. Döndü ters tarafa Okan. Karşısında Oğulcan. Özcan bastı. Okan vurdu topu ağlarda, skor 5-0 oldu. Okan ve Özcan'ın güzel paslaşmaları orada. Özcan tekrar Okan'a çıkardı. Okan çok rahattı. Düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Devrim. Bıraktı tekrar Ömer'e. Ömer'den ortadaki Sercan'a pas hatası geldi. Nefis hareketler izledik oradan. Kaan müthiş kazan topu. Tolga ile 2'ye 1'e çıkardı. Ayağının dışıyla çatala doğru gönderdi. Kaleci Doğuş aynı güzellikte çıkardı. Kaan'la köşe vuruşu kullanacak. İsmet Paşa gerilerden gelen Mustafa vurdu. Orada Ömer'in müdahalesi var. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Bu kez diğer kanattan. Yine Kaan topun başında. Serhan geldi arkalardan. Kaan arka tarafa doğru. Devrim müdahale edemedi orada. Özcan'la köşe vuruşu kullanacak. İsmet Paşa geriden gelen Kaan vurdu. Yandan out. Gerilerden koşarak geldi Kaan. Devrim'in önünde boş bir alan var. Şut pozisyon. Devrim vurdu. Üstten out. Araya Yunus'u görmek istedi. Serhan.
Riskli hareketler orada İsmet Paşalı oyunculardan. Özcan uzaklaştırdı. Taç atışı İsmet Paşa'nın. Özcan Mustafa ile oynadı. Mustafa'dan Kaan'a. Kaan bugün çok istekli. Tolga bıraktı tekrar Kaan'a. Kaan sıyrıldı rakiplerinden. Kademeye de giren isim Yunus. Top Oğulcan'da. Oğulcan uzun oynadı. Orada Mustafa var kademede. Topla buluşan isim Okan. Verdi sağdaki Tolga. Şut pozisyonu. Tolga vurdu. Ömer orada kendini siper etti. Sert bir şut geldi Tolga'dan. Serhan kullandı Okan. Tekrar Serhan. Döndü geriye Mustafa. Sol çizgide topla buluşan Özcan çekti yine sağına. Şut pozisyonu aradı. Serhan'ın önünde kaldı. Serhan karşı karşıya, Doğuş kurtardı. Özcan'ın şutundan atak devam ediyor. Kaan bıraktı. Tolga şut pozisyonu. Şutunu çekti yine Ömer. Ömer yine orada. Şimdi devrimde top. Verdi pasını Sercan. Serhan karşısında İsmet Paşa takımı bugün çok iştahlı oynuyor. Ömer. Atak devam ediyor. Ömer topu tekrar önünde buldu. Karşısında Mustafa var. Mustafa bırakmadı. Hedef Taksi taç atışıyla içeriye Sercan'a doğru. Barış sezdi orayı, çıktı aldı topu. Olcan. Ortada Enes savuşuyor. Enes Kaan'la mücadelesi sürdü topu. Sercan'a atmak istedi. Atak devam ediyor. Enes'in önünde topu var. Enes vurdu yandan dışarıya. Etkili geldi Enes, Hedef Taksi takımı. İkinci gole çok yaklaştı. Mücadeleyi devam ettirdi Enes. Bırakmadı. Geldi yine oradan. Enes şutunu çekti. Top ağlarda. İsmet Paşa savunmasında ard arda gelen hatalar. Skor 5-2 oldu. Mücadele yeniden başladı. Özcan. Baskı geldi orada yine. Hedef Taksi oyuncularından topu kazandılar. Oğulcan verdi pasını Sercan'a. Karşısında Serhan var. Tutabilecek mi top oyunda? Öncesinde taç atışıyla mücadele devam edecek Serhan. Önde kalecisi Barış. Yine baskı var orada. Tolga Yunus'la mücadelesi. Yunus bırakmadı. Şut pozisyonu Yunus'tan. Yunus vurdu. Top ağlarda. Hedef Taksi geri dönüyor. Skor 5-3 oldu. Fark 2'ye indi. İsmet Paşa oyundan düştü bu dakikalarda. Hedef Taksi ard arda bulduğu gol.
Tolga işaret yeniden geldi. Bıraktı Özcan'a. Özcan nefis vurdu. Direkten döndü top. İnanılmaz bir vuruş Özcan'dan. Topun gelişine yine çatal hedef aldı. Şimdi hedef taksi hata izleyeceğiz. Enes bastı topa. İkili sıkıştırma geldi orada Enes'ten. Hocam. Hocam.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Görmedi beni görmedi.
Söyleyeyim mi?
Okan bıraktı. Özcan attı fake'ini. Özcan şutunu çekti. Top ağlarda. Oldu skor. Sercan. Sercan serbest vuruş. Sercan'a öncesinde yapılan bir hareket var Sercan'a.
Vallahi gücüm kalmadı ya.
Şimdi hedef taksi takımı serbest vuruş kullanacak. Etkili olabilecekleri bir noktadan. Topun gerisinde Sercan ve Yunus var. İki kişilik İsmetpaşa Barajı. Sercan direkt kaleye vurdu. Barış çok iyi çıkardı. Etkili bir vuruş geldi Sercan'dan. Hemen kullandı. Yunus geldi orada. Barış tokatladı. Kaan'la hızlı hücuma çıkmaya çalışıyor. Tersi çok iyi gördü. Özcan gelir gelmez vurdu. Out. Şimdi sonuna 2 dakikalık uzatma ilave edildi. Okan. Okan çıktı o karanlıktan. Ömer'in baskısı topu kazandı. Ömer şutunu çekti, top ağlarda. 6-4. 6-4 oldu. Ömer yine preste topu kazandı. Topu ağlara gönderdi. Fark 2. Yunus kaldırdı topu Sercan'a doğru. Sercan kafayla dokundu. Kaleci Barış'ın kontrolünde out'a giden top. Barış oyunu tekrar oyuna sokacak şimdi. Barış uzun bir top Barış'tan Kaan'a doğru. Kaan çok iyi indirdi Özcan'a. Orada devrim geldi. Top hala Özcan'da, bıraktı Kaan'a. Kaan vurdu, top ağlarda. Maçı bitiren gol oldu bu, 7-4. İsmetpaşa Hedef Taksi karşısında galip geliyor. Kaan'ın son dakikada attığı güzel gol skoru tayin etti.